Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal.
Yes sir.
İşte o an geldi kardeşim.
Hadi be. Ne anı?
Ben hep aynı şeyi soruyorsun. O benizlerin sarardığı, duyguların tosardığı an geldi ya.
Sen mi yazdın?
Hayır Pascal.
Kim yazdı?
Büyük Başkan Sen Thunderbolt yazdı.
Evet, ben yazdım.
Ana. Başkan sen nereden çıktın ya?
Ya bak şimdi ben böyle aniden gelirim. Ha, tak alırım adamın aklını. Van Persie ile Nani'yi de böyle aniden aldım.
Valla Büyük Başkanım Flash Gordon gibi adamsın. <laughs> Işık hızıyla.
Flash Gordon gibi ya.
Her yerde bitiyorsun yemin ediyorum ya.
Öyleyim gerçekten de. Bak koy beni sol kanada. Gidip geleyim. Şimendifer gibi bak işlerim kanatlarda.
Sayın Başkanım siz futbol oynadınız değil mi?
Oynadım.
Aa, başkanım nereden oynadınız?
Bayrampaşa'da.
Oo başkanım Bayrampaşa iyi futbolcular yetiştirir ya.
Ama şimdi ben Bayrampaşa sporda oynamadım.
E nereden oynadın?
Ben langırt masasında oynadım. O yüzden çok iyi anlarım futboldan. Bak şimdi ben tesislere langırt masası koydurdum. Altyapıdan çok iyi futbolcular gelecek. Langırttan yetişen adam futboldan çok iyi anlar biliyorsun.
Ama langırtta fırfır yapıyor muydunuz başkanım?
E, Pöfür ne ya?
Ha böyle çevirsin ya şeyi.
Fırfır yapan adamı sevmem ben. Tiksinirim. Stada da sokmam. Langırtta fırfır yapan delikanlı değildir. Bak buradan söylüyorum.
Doğru, doğru. Doğru, doğru.
Büyüksün, büyüksün başkanım.
Sevilmez, fırfır sevilmez. Efendim Büyük Başkan Sen Thunderbolt stüdyomuza şeref verdi. Sabahın köründe. Niçin? Çünkü Büyük Başkan bir şiir yazdı değil mi başkanım?
Hadi be. Sen de mi başkan?
Şimdi evet ben şiiri çok severim. Niye? Bak şimdi şiir dikinedir. Dikine olduğu için seviyorum. Ama roman sevmem mesela. Niye? Çünkü alıyorsun enine yazılıyor. O yüzden sevmiyorum bak.
Başkanım e, biz aslında sizin şair olduğunuzu bilmiyorduk açık söyleyeyim. E, dışarıdan da pek belli etmiyorsunuz yani.
Ben içeriden belli ederim ben. Huyum böyle benim.
Evet. E, duygu tosarmanız ne üzerine oldu Büyük Başkan?
Şimdi ben oturdum evde.
Evet.
Shakhtar maçını seyrederken birden benim duygularım tosardı bak.
Hmm.
Oturdum şiir yazdım.
Ha, yani duygu tosarmanız da futbol üzerine oldu değil mi?
Tabii mesela şimdi sezon başında Türk futbolunun Avrupa macerasını özetleyen bir duygu tosarması yazdım.
Çok güzel. Çok. Efendim büyük biraz arıza çokça manyak başkan Sen Thunderbolt ee, mikrofonun başında ve müthiş bir şiiri sizinle paylaşacak. Kendi yazdığı bir şiir. Lütfen herkes iyi dinlesin. Büyük Başkan Sen Thunderbolt şiir okuyor. Yani bunun ötesi yok. Aslında şu anda dünya basınının buraya kilitlenmesi lazım ama büyük ihtimal değil dünya basını. Olsun.
Evet.
Olsun neyse.
Favorim mi?
Ver ver bakayım ver, evet evet başlıyorum başlıyorum.
Ver ver ver. Evet, evet.
Maç başladı, tuttuk nefesimizi. Sezon başında kırma hevesimizi. Patır patır döküldük ilk elemede. Avrupa Avrupa duy sesimizi. Bizim suçumuz yok, girmeyen toptu. Amacımız devlerle aynı gruptu. Saracoğlu'ndan acı bir cayırtı koptu. Avrupa Avrupa duy sesimizi.
Hayaller Van Persie, gerçekler tersi. Bizdeki kör talih galiba ırsi. Başka dünya starı almayın mersi. Avrupa, Avrupa duy sesimizi. Giremedik sonuçta Devler Ligi'ne. Demedim mi Parera oyna dikine. Nani bile takmıyor seni <laughs> sandaletine. Avrupa, Avrupa duy sesimizi. Kombinemiz kalmadı, bitti formalar. Yalandan top çevirip rakip yormalar. Bugün aldığın starlar, yarın tırmalar. Avrupa, Avrupa duy sesimizi. Doping testi pozitif, çıldırtma beni. Hakemine, gözlemcisine saldırtma beni. Volkansız kova aracıyla saldırtma beni. Avrupa, Avrupa duy sesimizi.
Bravo, bravo, bravo,
Bravo, bravo.
Sağ ol.
bis, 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 bravo, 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 bravo.
Biz, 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 biz.
Başkanım ben dokuz yaşından beri şiir yazıyorum.
Of ya.
Böyle bir şiir ne okudum ne yazdım. Hasreten ve hakikaten kutlarım başkanım.
Şimdi dikine yazdım. Bak beğendiniz mi?
Başkanım ben bile bendim ya.
Abartmaya gerek yok. Abartmaya gerek yok. Sağ olun vallahi. Bunlar, bunlar ufak işler yani.
Efendim Büyük Başkan Sen Thunderbolt'un Türk takımlarının Avrupa macerasını özetleyen bir şiirini dinlediniz. Ee, bu şiiri Türk futboluna yeni bir e, yol çizsin diye okudu büyük ihtimalle başkan. Büyüksünüz. Şiirle bile Türk futboluna hizmet ediyorsun.
Benim işim bu Kadir. Benim işim hizmet kardeşim. İnşaatla hizmet.
Ya bu yoğun duygu tosarması yüzünden tabii yıprandık biraz. Efendim biz bir şarkı bir şey arası verelim sonra devam edelim değil mi?
Allah'ını severim Kadir. Helal olsun.
Sağ ol, sağ ol başkanım, sağ ol.
Aragaz.